Sevgili arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Umarım sevdiklerinizle sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere deste seç ya da obje seç de diyebiliriz. Açılım yapacağız birlikte. İki desteden birisine odaklanabilirsiniz ya da destenin üzerindeki deniz kabuklarından birisine odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini baz almak isterseniz ona göre kendiniz tercih edebilirsiniz. Bunun için size zaman vereceğim. O süreçte de kısa bir bilgilendirme yapayım sevgili arkadaşlar. Bu zamansız zamana niyetli bir video. Yani ne zaman denk geldiysen o zaman için alacağım bir mesaj muhakkak var demektir. Bunu lütfen unutma. Aynı zamanda bu kolektif bir açılım. Yani genele hitap eden bir açılım arkadaşlar. Siz bu konuda %100 uyumlanamayabilirsiniz. Sadece size uyan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Bunu da belirtmek isterim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı lütfen <laughs> unutmayalım sevgili arkadaşlar. Evet, yani başlayalım bakalım arkadaşlar. Eğer hala seçemediyseniz videoyu durdurup seçip daha sonra devam edebilirsiniz. İlk desteği ya da objeyi seçen arkadaşlarımla birlikte şu an devam ediyorum. Şöyle. Evet canlarım, şuraya sabitleyelim deniz kabuğumuzu. Açılımımız ise arkadaşlar almanız gereken mesajlar, aklınızdaki kişiyle ilgili bilmeniz gerekenler neler, bunlara bakacağız. Almanız gereken anlık enerjilerdeki mesajlar nelerdir? Birlikte bunlara bakalım. Evet. Odaklan bakalım arkadaşım. Evet canlarım. Başlayalım bakalım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Artık geçmişi geride bıraktığımız ve hem kendinize hem ailenize hem hayatınıza, düzeninize, ilişkinize odaklandığınız bir süreçte olarak görünüyorsunuz. Hayatınızda biri olsun ya da olmasın. Önemli olan nokta kendi mutluluğunuza ve huzurunuza odaklanmış olmanız arkadaşlar. Yani bir toparlanma sürecindesiniz ve bu süreçte sizi geriye çeken bütün enerjilerden kendinizi arındırdığınızı ve bilerek, isteyerek uzak durduğunuzu görüyorum. Zamanda yaşadığınız olumsuz duygular, durumlar, davranışlardan bilerek ve isteyerek kendinizi şu anda uzak tutuyorsunuz ve arındırmaya çalışıyorsunuz. Burada böyle taze, ferah bir enerji geldi.
İlişki açısından baktığımda arkadaşlar özellikle bu desteği ya da deniz kabuğunu seçen arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Kolektifteki enerji şu yönde. Bir ilişki isteğiniz var fakat bu ilişki isteğini daha yeni bir başlangıç olarak kafanızda netleştirmişsiniz. Ya yeni birisiyle yola çıktınız arkadaşlar, yeni birisiyle tanıştınız, yeni bir ilişki sürecindesiniz ya da gerçekten size iyi gelen hayatınızda birisi var. Özellikle ve aşk ve ilişki anlamında kendinizi iyi hissettiğinizi ve bunun için çabaladığınızı, emeklerinizin de karşılığını bir şekilde alabildiğinizi görüyorum. Yani karşınızdaki insan, aklınızdaki insan sizi gerçekten tamamlayan ve belli noktalarda da sizi duygusal anlamda, maddi ve manevi anlamda tatmin edebilecek karakterde birisi olarak görünüyor. Özellikle Tılsım Kralı kartının burada gelmiş olması bu insanın maddi ve manevi düzlemde bu ilişkiye değer verdiğini, katkı sağladığını gösterir, ifade eder bize. Arkadaşlar bu insanla ilgili şunu söyleyebilirim. Eğer şu an bir evlilik sürecinde ya da bir ilişki aşamasındaysanız henüz net bir durum yoksa aranızda, bir evlilik düşünceniz, planınız varsa bu insanın gerçekten sizi mutlu etmek için ve ciddi bir niyetle yola çıktığını bilmenizi isterim. Bu insan hayatınıza girmiş öylesine birisi değil. Şu anki niyet ettiğiniz kişi sizi gerçekten önemsiyor ve kendi planlarını hayatına dahil etmek istiyor arkadaşlar. Bilmeniz gereken şey bu. Bu insanın şu anda odaklandığı konu hedefleri, hayalleri, sizinle ilgili planları. Bunları nasıl daha sağlam bir düzlemde gerçekleştirebilirim? Bu insan bunun derdinde şu anda ve kendi hayatındaki geçmiş hataları maddi manevi olarak bir şekilde bunları düzeltip yoluna koymaya çalıştığını görüyorum. Bu insan hayatında mücadele ettiği bazı konular var. Hem ailevi hem maddi konular. Bunları size çok fazla yansıtmıyor olabilir. Eğer şu anda bir ilişki içerisindeyseniz bu insanın yüklerinin olduğunu ve sorumluluklarının fazla olduğunu lütfen unutmayın. Ama diyorsanız ki ben bir şu anda ilişki içerisinde değilim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi için şunu söyleyebilirim. Bu insan maddi olarak kendini daha sağlam bir konuma getirmeye çalışıyor. Bu yüzden size çok fazla belki ilgi gösteremeyebilir. Belki o yakınlığı hissedemiyor olabilirsiniz. Ama bu size karşı duyguların olmaması ya da size karşı bir şey hissetmemesinden kaynaklı değil. Bunu bu şekilde almayın. Bu insanın kafası karışık fakat bu kendisiyle ve hayatındaki düzeniyle ilgili tamamen kendisini güçlü ve yeterli hissetme noktasında bu insanın bazı kaygıları var. Bundan kaynaklı biraz desteğe ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim. Bu insana karşı anlayışlı davranırsanız ve destekleyen bir konumda olursanız bu insan size daha fazla kendisini açacaktır. İletişim noktasında dediğim gibi bu konulara dikkat ediniz arkadaşlar.
Peki şu anda hayatında birisi olmayan, kolektifte beni dinleyen ve bu desteği ve deniz kabuğunu seçen arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar şu an hayatınızda birisi yoksa şu an yeni bir artık aşamaya geçtiğinizi ve hayatınızdaki yeni bir ilişki sürecine girdiğinizi söyleyebilirim. Yakın süreçte böyle birisiyle karşılaşabilirsiniz. Daha toprak etkili birisi olarak gözüküyor bu insan. Ayakları yere sağlam basan ve ilişkiyi önemseyen ve ciddiye alan birisi hayatınıza yakın süreçte girebilir. Bu insanla ilişki sürecinizin başlaması çok hızlı olmayabilir. Daha yavaş ilerleyen ve emin ve temkinli adımlarla ilerleyen bir ilişki olabilir arkadaşlar. Bunu daha zamana yayan ve birbirinizi sindirerek tanıyan bir ilişki süreci olarak alabilirsiniz. Evet, ilk desteği ya da deniz kabuğunu seçen arkadaşlarım için açılım bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım ikinci deste ya da deniz kabuğunu seçen sevgili dostlarım için açılım gelsin. Aklındaki kişiyle ya da hayatındaki kişiyle ilgili alman gereken mesajlar neler, bilmen gerekenler neler? Bunlara bakacağız birlikte. Odaklan bakalım. Evet sevgili dostum. İkinci desteği ya da deniz kabuğunu seçen sevgili dostum. Tekrar hoş geldin. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Duyguların çok yoğun ve çok derinden yaşıyorsun. Hayatındaki kişi şu anda kolektifte şunu söyleyeyim. Bu insan bir ex partner olabilir arkadaşlar. Tekrar bir başlama sürecine girebilirsiniz. Böyle bir azınlıkta olsa böyle bir enerji var. Bunu söylemek isterim. Şunu belirteyim arkadaşlar. Öncelikle aşk ve ilişki konusunda artık düşüncelerinizin oturduğunu görüyorum. Beklentilerinizin oturduğunu ve hayatınıza girecek insan ya da girmiş olan insanın sizi bir şekilde beklentilerinizi karşılaması gerektiğini ve sizi bir şekilde tamamlaması gerektiğini düşünüyorsunuz. Yani bazı kriterleriniz var.
Bu noktada hayatınızdaki kişi gerçekten sizi bir şekilde mutlu eden ve ileriye taşıyan bir insan olmak zorunda. Yani vizyon sahibi birisi olmak zorunda. Size bir şeyler katmak zorunda. Bu konuya çok fazla önem veriyorsunuz. Özellikle biraz önce bahsettiğim o küçük azınlık, yani ex partner için şunu söyleyebilirim. Bir geri dönüş alabilirsiniz. Bir yüzleşme durumu gerçekleşebilir. Bir adım gelebilir karşı taraftan size. Burada bir yüzleşme, bir hesaplaşma ve tekrar başlama enerjisi var arkadaşlar. Eğer böyle bir düşünceniz, isteğiniz varsa bunu iyi bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şu açıdan, çünkü bu insan zamanında sizi yormuş, üzmüş ve yıpratmış birisi olabilir. Tekrar aynı süreçlere, aynı döngülere girmemeniz için bazı konuları bu yüzleşme durumunda netleştirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, şu anda ilişkisi olan arkadaşlarım için ise şunları söyleyebilirim. Hayatınızdaki kişi ile aranızda gerçekten çok yüksek bir uyum var. Birbirini tamamlayan, mental, ruhsal, fiziksel anlamda birbirini tamamlayan ve bir şekilde bir artı eksi gibi sanki iki ayrı kutup gibisiniz ve bir şekilde birbirinizi tamamlıyorsunuz. Zıtlıklarınız var ve uymayan taraflarınız da var. Bunlar sizi yoruyor olabilir ilişki sürecinde. Belki anlaşamadığınız durumlar olabilir. İki tarafta inatçı olabilir, iki tarafta gurur yapıyor olabilir bazı noktalarda. Bu durumlarda yani şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İkinizin de ortak özellikleri olduğu kadar zıt özellikleri de var. Bunları bir şekilde konuşarak aşmanız gerekiyor ve karşınızdaki insanın da sizin sahip olduğunuz özelliklere sahip olduğunu ve sizin beklentilerinize, isteklerinize aslında onun da beklediğini ve istediğini lütfen dikkate alın. Burada bir inatlaşma durumu söz konusu olursa iki tarafta yıpranabilir sevgili arkadaşlar. Aranızdaki meseleleri konuşarak çözmeniz gerekiyor. Bunu söylemek isterim. Hayatınızdaki kişi şu anda eğer birisi varsa, bu kolektifteki bu arkadaşlarım için şu an yorumluyorum. Sanki uzun süreli bir ilişki ve bu ilişkide bazı şeyler zamanla ya heyecanını yitirdi ya da bir rutine bindi artık. Aranızda taze bir enerjiye ihtiyacınız var. Bir tatil olabilir, belki bir taşınma olabilir, belki daha somut bir şeyler olabilir. Bunu görmeye ihtiyacınız var. Desteklenmeye ihtiyacınız var karşılıklı olarak. Yani hem partneriniz hem de sizin aslında destek ve ilgi beklediğini görüyorum. Bunu bilmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Özellikle şunu söylemek isterim. İlişkisi olan arkadaşlarım, ya bir karar almanız gerekiyor artık, ya ciddi bir yola girmek istiyorsunuz ve bu yolda bir beklentiniz var, ya da Netleşmeye ihtiyacınız var bu ilişkiyle ilgili bazı konularda. Evli de olabilirsiniz, ilişkiniz de olabilir, fark etmez. Kendinize uyan şekilde alın. Burada özellikle maddi konuların elinizi kolunuzu bağladığını görüyorum. Özellikle partnerin bu konularda bir kaygısı olabilir sevgili arkadaşlar. Bir karar alınması gerekiyorsa, bu her ne konu için olursa olsun partneriniz bu noktada biraz erteliyor olabilir ya da çok fazla düşünüyor olabilir. Bu konu sizi biraz geriyor olabilir arkadaşlar ama bu insanın gerçekten iyi niyetle bu davranışı sergilediğini lütfen unutmayın. Yani bu durum sizi düşündürüyorsa bu insanı anlamaya çalışın. Bu insana biraz zaman ve destek vermelisiniz sevgili arkadaşlar. Şu anda diyorsanız ki benim bir ilişkim yok, ex partnerle ilgili bir bağlantım da yok, bir beklentim de yok derseniz yeni ilişkinizle ilgili şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Hayatınıza gelecek insan sizi mutlu edecek, sizi destekleyecek, gerçekten beklentinizi karşılayacak birisi olabilir ki zaten sizin de beklentiniz bu yönde olarak gözüküyor. Bu insanın hayatınıza girmesi ve ilk etaptaki tanışmanız sizi gerçekten çarpabilir. Yani nasıl çok etkileyici bir tanışma hikayesi olabilir. Gerçekten aranızda çekim hissettiğiniz birisiyle bir yola girebilirsiniz. Burada özellikle hem ruhsal hem de fiziksel anlamda uyumun yüksek olduğunu görüyorum hayatınıza girecek kişinin. Şu anda bu insan kendi hayatında uğraştığı maddi manevi düzlemde meseleleri var olarak gözüküyor. Yani şu anda hayatınıza girecek kişinin belli aşamaları aşması gerekiyor. Yani belli basamaklardan geçmesi gerekiyor. Belli sınavları vermesi gerekiyor ki sizin hayatınıza net bir şekilde girebilsin. Bunu belirtmek isterim. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci deste ya da deniz kabuğunu seçen arkadaşlarım için de açılımımız bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.